Evet değerli konuklar, şimdi efendim Antalya Elmalı ilçesi Kızlar Geçmen Köyü Kızlar Sivrisi yaylasındayız.
Geçmen.
Yanında efendim bize burada rehberlik eden, ev sahipliği eden Ramazan Akay var. Ramazancığım çok teşekkür ediyorum bize bu manzarayı, bu güzelliği gösterdiğin için.
Ben teşekkür ederim komutanım. Ben de teşekkür ederim.
Şimdi değerli dostlar, hakikaten bu yayla e, buraya a, a, şey Elmalı'ya yirmi beş kilometre mesafede. Yarın da zaten Elmalı'nın e, festivalinin baş güreşleri var. O
altı yüz yetmişinci tarihi kırk şey, Elmalı Yeşil Yayla Güreşleri.
güreşleri. E, yani bu Kırkpınar'dan buradaki güreş kültürü daha eskiymiş. Onu baş e, pehlivanların güreşini izleyeceğiz. Şimdi şöyle çeviriyorum yaylaya. Bakın etrafta değerli dostlar yılkı atlarını görüyorsunuz. Bunlar kimse bunları yakalayamıyor bakın. Çeşmenin başına gelmişler. Karşıda var, aşağıda var. Şurada çobanların otlakları var, otlak yaylaları var. Ee, ve bakın şu karşıda da Kızlar Sivrisi Dağı var. Buraya da inşallah çıkacağız. Ee, yani üç bin yetmiş metre yüksekliğinde.
yetmiş.
Ee, bu aşağıda gene yayla e, çobanların barınakları var. Karşıda arı kovanları var. Buranın balı da çok meşhurmuş, çok iyi oluyormuş. Şu atlar böyle buradan daha fazla yaklaş, yaklaşamıyoruz yanlarına. E, yılkı atları bunlar. Yaz, kış istedikleri gibi yaşıyorlar burada. Diyor ki kışın çok kar yağdığı zaman e, bunlar ormanlık bölgeye geçiyorlarmış. Dedim ya bunlara yani kurtlar falan bir şey yapamıyor mu? Yapamıyorlarmış. Bunların bir baş koruyucusuna ne diyorsun Ramazancığım?
Aygır.
Baş koruyucusu erkek bir aygır varmış.
Erkek aygırı.
Erkek aygırı bu bütün atların komutanı gibi adeta onları koruyormuş. Enteresan, şu şeyin hemen bu dağın arkası da Kumluca değerli dostlar. Kumluca'ymış. Şu Kızlar Sivrisi tepesi, e, karşıda gördüğünüz bu vadi. Aşağıda tabii bu e, öndeki setin arkasından geldik biz. Aşağıda da bayağı bir geniş bir ova alan var. Orada tarlalar var, ekinler var. Burada bu şeyin e, yılkı atlarının gelip su içtiği yalak bakın burada. Az önce buradalardı. Biz gelince bu kaçtılar buradan. Bu yalaktan. Bakın buradan e, sularını içiyorlar bu hayvanlar. Enteresan. Burada diyorum ya bu atları iyi gelip çalmıyorlar. Adamlar ağıllardan değil mi? Tosunları, inekleri götürüyorlar. Kaç tane bakın sayıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane at saydım şu anda. Bir de öbür tarafta var değil mi? Bir grupta orada var.
Aşağıda da var komutanım, aşağıda da var.
O, yani on yedi tane at şu anda başıboş e, burada yaşıyorlar. <laughs> Buradan e, hırsızlar alabiliyorsa gelsin bunlar alsın değil mi öyle? Ahırdan gariban e, inekleri, tosunları götürmek kolay. Gelsin bunlar alsın bakalım. Böyle biraz yürüdüğümüz zaman bakın bu aşağıdaki ekim olarak kullanılan mera arazi görüyorsunuz değerli dostlar. Gerçekten güzel bir yer. Yarın e, şeyde Elmalı'daki güreş, baş güreşleri falan izleyeceğiz. Bakın burada gene Çobanların e, barınakları var. E, kışın kaldıkları yerler var. Sulaklıklar var bakın orada gene hayvanların filan. Buralar böyle uzayıp gidiyor. Bu da tekrar diyorum Ramazan Akay'a çok teşekkür ediyorum bizi buralara getirdiği için.
Ben teşekkür ederim komutanım.
Sağ olsun bu güzellikleri bize ya, e, şey yaptığı için.
Başımızın üstünde yeriniz var komutanım.
E, oluşturduğu için. Bakın biz biraz uzaklaştık hemen hayvanlar susamış tabii. Oraya şimdi su içmeye geliyorlar. Biz uzaklaşalım onlar gelsinler çünkü. Biz onlara mani olmayalım. Ama görüyorsunuz bakın. Hepsi gelmeye başladılar. Su içmeye gel gelmeye başladılar. Sularını içsinler. Şöyle onlar da bir görün. Yani biz hakikaten büyük şehirlerde e, neleri unuttuğumuzu böyle yaylalara geldiğiniz zaman, bu e, güzelliği gördüğünüz zaman
Bak şu tek olan aygırı komutanım bunların bak. Bunların aygırı bu çobanı.
şu siyah, siyah tek mi şu?
Ha, o çobanı.
Bu nasıl anlıyorsun onun aygır olduğunu?
Ha. Sokmaz zaten.
He, anladım. O bunların komutanı gibi değil mi yani?
Komutanı gibi ha.
O şu, şu siyah değerli dostlar, o tek at bunların e, korumasıymış.
Evet. Koruması.
Aygır diyor buna bizim Ramazan Akay. E, bu hiç kimse yaklaştırmıyor. E, başka yabancı gruplar da yaklaştırmıyormuş buraya şeyini.
Kesin.
Erkek at değil mi? Erkek at bunlar.
Erkek.
Tabii. Vay. Ama güzel de bir aygır değil mi?
Tabii ki.
Şey, böyle görünümü falan da çok hoş. E, at zaten biliyorsunuz bizim Türklerde de çok kutsal olan bir hayvan.
Aynen.
Şeyine ihanet etmeyen sahibine değil mi? Öldüğünde bile başından ayrılmıyormuş at yani.
Aynen.
Sahibi öldüğünde başından ayrılmıyormuş. Bu kadar da vefalı bir hayvan at, atlar. Ama bu yılkı atları benim çok doğrusu ilgimi çekti. Evet, şimdi buradan bu kadar diyoruz. Gene size Antalya Korkuteli'nden zaman zaman e, videolar paylaşmaya devam edeceğim diyorum efendim.